E, haydi hanım, yemeğin hazır. Hadi sofraya gel.
Ay. Kız mis gibi koktu vallahi billahi. Oh! Oh nasıl özlemiştim sana anlatamam.
Bak yoğurt da çıkarttım sana.
Ellerine sağlık. Hmm. Hmm.
E, e, hanımım, e, ben yemeği yaparken ocağın yanına elması yaklaştırmadım ha. E, haberin olsun.
Aferin. Hep öyle yap. Kız Birgül kız kuş kadar koymuşsun. Bir bana bak, bir de şu koyduğun yemeğe bak.
Hele sen bu tabağı bir ye de ben sana bir tabak daha çıkarırım.
Ay çok güzel.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun Refika Hanım.
Sağ olasın.
Yemek bittikten sonra o şifa çayından yapayım, içer misin?
Kızım içtim ya biraz önce. Hı? Akşama içerim.
E, ey. Kız Birgül.
Ha.
İzin çıktı mı Refika Hanım'dan?
Ne izni ayol?
Şey hanım, e, Sadi Bey aradı da mühim bir mesele görüşmek istiyormuş benimle de. E, şey, müsaaden olursa ben e, bir çay içip gelebilir miyim?
Ay tabii kızım, aa. Müsaade senin ayol. Elbette tanıyacaksın sözlüğünü.
Değil mi ama, değil mi? E, o vakit ben bir an önce gideyim de dönüvereyim ha.
Tamam tamam. Sen rahatına bak. Ben eğer istersem içeriden alırım kız. <laughs> Bana bak, üstünü falan değiştir. Böyle çıkmayasın adamın karşısına.
Ha, tamam, oldu.
Hadi.
Ee, Sadi Bey e, hemen yarın yapalım diyor nikahı, he? Ben bir şey diyemedim.
Kız Birgül abla, sen nasıl yaktın bu adamın gönlünü böyle?
E, vallahi ben bir göz süzmüşlüğüm neyin yok. E, vallahi ben de bir e, mana vermedim yani.
Yapın nikahınızı, hayırlı olsun.
E, hanımım, acaba biz nikah konakta yapsak olur mu? Nikah memur buraya gelse ha?
Annem sen büyüğümüzsün, karar senin.
E tabii olur. Hem de çok güzel olur. Tamam.
Ee, Yıldırım aşkına da Yıldırım nikahı yakışır. Ama gelinlik de giy Birgül abla.
Yok, Sadi Bey istemiyor. Kendisi mütevazı bir insan olduğu için... E, benim de bayramdan bayrama giydiğim bir entarim vardı. Onu giyeyim diyorum Safiye.
Kız bana bak Birgül. Olur mu öyle şey? Ya senin arkanda koskoca göreçkiler var.
Kalk çabuk. Nikah için alışverişe çıkıyoruz. Kalk.
Vallahi doğru söylüyorsun Safiye. Hadi gidin çarşıya. Güzel bir şeyler alın benim kızıma.
Bana bak. Alışverişten sonra ben seni şöyle bir de spa'ya götürürüm. Yarın adamın karşısına pamuk gibi çıkarsın Birgül. Kız, sana nikah hediyesi olarak cilt bakımıyla masaj da ısmarlayacağım. Söz.
Anne ben de geleceğim.
Gel kız. Hep beraber gideriz. Annem.
Aman yok kızım yok. Yok siz çıkın beni bırakın kendi halime hadi.
E hadi Pembe, Sevda kalkın. Hadi canım hep beraber Birgül kalk.
Tamam şey Safiye abla.
Hah.
Geçerken annemi de alalım mı? Ben ona hep söz vermiştim. Bir türlü götüremedim kadıncağızı.
Üf, tamam kambersiz düğün olmaz alalım.
Aman ananı da sıkıştır araya. O da gelsin.
Haydi bakalım haydi. Az laf çok iş. Hadi benim civcivlerim düşün önüme. Gel kız.
Tamam Hasibe, anam Hasibe de gelecek.
Oh. Ay nefes alamıyorum. Ay çay da içmedim. Her tarafım ayrı ağrıyor Allah'ım. Ateş basıyor üstüme. Ay. Ay. Ah.
Refika,
Ah. Oh.
ne oluyor sana? İyi görmüyorsun.
Ay Fazıl Bey, vallahi çok kötüyüm. Her tarafım ayrı ağrıyor. Çok halsizim.
Ben de işten erken kaçtım. Belki terasta birlikte bir kahve içeriz dedim ama.
Gelemem. Biraz dinleneyim ha. Özür dilerim.
Refika, bak bu böyle olmaz. Hadi kalk bir doktora gidelim seninle.
Gitmedik mi Fazıl Bey? Ha? Gittik. Ne oldu? Hiç. Ben dinleneyim geçer. Tekrar özür dilerim.
Hoş geldiniz Fazıl Bey. Bir arzunuz var mı?
Yok kızım sağ ol.
Aa, Refika Hanım, hayırdır neyin var? Aa, yüzün de kızarmış senin. Tansiyon falan mı çıktı?
Tansiyon böyle yapmaz Elmas. Bu ne ben anlamadım. Soluk alamıyorum. Her tarafım ayrı ağrıyor.
Gel ben seni odana götüreyim. Gel gel. Gel hadi gel.
Hadi. Ay ay ay. Ay yavaş. Ay bacaklarım. Ay benim.
Gel.
Ay. Ay başım da fıldır fıldır dönüyor.
Bana.
Tut beni Elmas.
Tamam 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 dur dur dur. Heh, gel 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 gel.
Ah.